Merhaba arkadaşlar. Oyun hamurundan yaptığım Doraemon sürpriz yumurtamla karşınızdayım. Şimdi hemen onu yumurtamdan soyacağım ve böylece yumurtadan çıkacak sürpriz oyuncaklara birlikte bakacağız. İşte beyaz ön patilerini alıyorum. Ve sıra tasmasındaki sarı çıngırakta. Doraemon çok tatlı tombul bir kedi ama o gelecekten gelen robot bir kedi. Göbeğinde özel bir cebi var. Buradan çok acayip icatlar çıkartıyor. Fakat ben cebi şu an buradan çıkartamadım. Neyse, kırmızı tasmasını alayım önce. Şimdi göbeği cep ile birlikte alabilirim. Evet, işte çeşitli aletler buradan çıkıyor. Doraemon aslında çok çok eski bir Japon anime karakteri. Ama bizler ülkemizde onun bu kocaman gülümsemesiyle daha yeni tanıştık sayılır. Gelecekten gelen kediciğin görevi ise Nobita adlı erkek çocuğunun hayatını iyileştirmek ve onun mutlu olmasını sağlamak. Bu arada karakterlerin çok ilginç mimikleri, çok abartılı tepkileri var. Bunlar hep Japon çizgi filmlerine has özellikler. Burada Doraemon bize göz kırpıyor. Kırmızı burnunu da alıyorum. Aynı zamanda elektronik bir düğme bu. Mavi gövdesinden önce yüzünün beyaz parçasını soyacağım. Çok sevimli bir yüzü var doğrusu. İşte Doraemon'un yumurtamdaki son parçasını, mavi gövdesini aldım. Şimdi artık yumurtamızın üzerindeki sarı katmanı soyup oyuncaklara bakabiliriz. Yumurtam tamamen soyuldu. Hemen açtım. Ve kırmızı yumurtayla başlıyorum. Yumurtamdan Doraemon çıkıyor. Tek eli cebinde, kocaman dilini dışarı çıkarmış. Gerçekten çok tatlı minik bir figür bu. Kırmızı kuyruğu. Acaba cebinden ne çıkartmak üzere? Diline bakılırsa yiyeceklerle ilgili bir şey olabilir diye düşünüyorum. Hiç belli olmaz. Şimdi bir cici bici sepetiyle devam edeceğim. 3. sezondan bir sepet bu. İki cici bicimizden ilkini açalım.
Ne çıkıyor? Frambuaz çıkıyor. Daha önce hiç çıkmamıştı. Rengi çok güzel ve yüzü de çok sevimli. Tepesinde yeşil yaprakları olan yaygın bir cicibici. İkinci cicibici neymiş? O harika, kremalı bisküvi çıkıyor. Neden harika diyorum? Çünkü bu çok nadir bir cicibici. Üzeri çok detaylı tasarlanmış, gerçek bir bisküvi gibi görünüyor. Cicibicilerimiz çok tatlı. Ayrıca onları kalem süsü olarak da kullanabilirsiniz. Onları sepetlerine koydum. Şimdi başka bir sürpriz yumurta açacağım. Bir başka Doraemon figürü çıkıyor. Bir de aksesuarı var. Bu kez ellerini iki yana açmış, kocaman gülümsemesiyle bizi selamlıyor. Doraemon'un elindeki bu sarı çember onun en işe yarar aletlerinden biri. Adı da halka tünel. Bu çemberi bir duvara yerleştirdiğinde kolayca duvarın içinden geçebiliyor. Harika. Şimdi bir zelf oyuncağı açalım. Bakalım hangi zelf çıkacak? Beyaz saçlı ve mavi gövdeli kış mevsimi zelfi çıkıyor. Zelfler genellikle hayvanları temsil etse de işte böyle soğuk havayı, kışı, kar ve buzu temsil eden bir zelf de var. Beyaz yumuşak saçları da pamuğu andırıyor. Şuradaki pembe sürpriz yumurtayla devam edelim. Kahramanımız yine karşımızda. Doraemon, Nobita her ihtiyaç duyduğunda bir şekilde ona yardım ediyor ve bazen de zor durumları atlatmak için uçmaları gerekiyor.
İşte Doraemon'un sarı pervanesi. Özel bir adı da var yanılmıyorsam ama hatırlayamadım şu an. Bu sarı pervaneyi takan kişi istediği gibi havada süzülebilir. Doraemon'un her hali çok şeker. Onun neden bu kadar sevildiği gayet net anlaşılabiliyor. Sırada bir miniş paketim var. Acaba hangi miniş çıkacak? Güzeller güzeli lila renginde bir kedi miniş çıkıyor. Aksesuarları da var. Bunlardan biri pembe bir gül. Çiçeğini elinde tutsun istedim. Tabii bir de saklanma yeri var. Saklanma yeri de fıstık yeşili bir çanta. Tüm renkler harika. Yeşil demişken tiksinti burada. Tiksinti yumurtası yapmıştım ama bu oyuncağı yeni buldum. Ters Yüz filminden Tiksinti. Aslında ismi kulağa pek hoş gelmiyor ama kendisi çok güzel. O filmde Riley adlı kız çocuğunun duygularından biri. Çoğu kişinin pek sevmediği brokoliden yola çıkılarak rengi yeşil olmuş. Tiksinti çoğu kişiye şüpheyle yaklaşır ama bakalım Doraemon'un sevimliliği karşısında ne yapacak? Hayır, ona da yüz vermedi. Bu figürlere genelde ağız koymuyorlar. Fakat Tiksinti'nin memnuniyetsiz ifadesi için yapmışlar. Bir Paw Patrol kahramanımız var. Onun adı Zuma. Paw Patrol serisini bilenler onu hemen turuncu giysilerinden ve çikolata renginden tanımışlardır. Zuma'nın kurtarma ekibindeki görevi suyla ve denizle ilgili konularda yardımcı olmak. Biri kedi, biri köpek ama her ikisi de başkalarına yardımcı olmak için canla başla uğraşıyorlar. Doraemon'un daha farklı yöntemleri var ama Zuma da en az onun kadar görevlerinde başarılı. Yeşil bir sürpriz yumurta açalım.
Bir Doraemon daha. Doraemon'un gözündeki kalpleri görüyorsunuz. Yanında bununla ilgili bir aleti var. Bu bir şemsiye ama çok özel bir şemsiye. Bu şemsiyenin altında iki kişi yan yana durduğu zaman solda duran kişi sağda duran kişiye aşık oluyor. Bu biraz hileli bir kendini sevdirme yöntemi ama Doraemon'un bir bildiği vardır herhalde. Minyonlarla devam edelim. Parçaları birleştirmeye başladım. Kuyruklu bir giysisi var. Neredeyse hazır. Ve işte minyonumuz. İlk çağlarda yaşayan mağara döneminden bir minyon bu. Sanırım şu an avlanmakta. Merakla etrafa bakıyor. Ve son sürpriz yumurtamız. Son sürprizimiz yine Doraemon. Bu kez elinde çok özel bir pelerin var. Bu kırmızı pelerini giyen kişi etraftaki vahşi hayvanları kendine doğru çekebiliyormuş. Ben olsam vahşi hayvanları kendime çekmeyi hiç istemem. Ama Doraemon'un niye böyle bir aleti var merak ettim doğrusu. Doraemon'u ve cebinden çıkanları yakından tanımak gerçekten zevkliydi. Evet arkadaşlar, Doraemon sürpriz yumurtamızdan pek çok eğlenceli oyuncak çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.